Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ka- e, Dealership diye bir tane araba oyunu var. Ben buna bayağı geliştim. Şimdi sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Artık do dost çekecektim ama vazgeçtim. Bu, bu oyunu bayağı seviyorum. O yüzden. Buradaki arabalar benim arabalarım. Şu Nissan G T R. Şu McLaren P bir herhalde. Şu bunun is-, bunun ismini hatırlamıyorum. Porsche, ha ha. Po-, Porsche, Porsche. Ana. Neyse. Şimdi bu şu şey McLaren P bir şey sürer. Dur ne? Ulan. Ha? Dur. Ha tamam azalmış. Ben de çoğalıyor sandım ya. Şimdi sıra sıra deneyeceğiz. Önce bu. Bu beleş. En baştaki ara, e, en başta alıyorsunuz öğreticide. En, en fazla beş vites mi ne? Yok, dört vitesmiş. yetmiş üç basıyor. Şimdi Toyota Supra M K dört. Bu arada bunlar yükseltilmiş, haberiniz olsun o yüzden. Bu da dört vites, yüz kırk beş basıyor. Şimdi gelelim diğer Japon arabasına. Nissan G T R. Bunlar güzel drift atılıyor. Neyse. Bizim söz ko-, dur. Bunun tekerlekleri driftteydi. Kayar şimdi. Has oyun. Aha. Lan! Bir şey yok, bir şey yok.
altı yüz üç basıyormuş. Lan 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 lan. Suya gitme. Hemen McLaren P bire geçelim. iki yüz üç basıyordu G T R R otuz beş. Buna Skyline var mı lan acaba? Bir de normal dealership değil de car dealership tycoon oynayacağız. Onda da güzel arabalarım var. G T R R otuz beş yok ama Skyline G T R var. Bunlar ben niye böyle uğraşıyorum ki? Zaten kendileri şeyinde yazıyor. Bu kaç basıyormuş? iki yüz yirmi basıyormuş. Porsche iki yüz kırk üç basıyor. Aa, iki yüz dört basıyormuş. üç. Allah Allah. Neyse. Şunu bir drifting moda git. R. Hı. Respawn sür. Normal. Lan geçen oluyordu. Allah Allah. Dur bir dakika. Acaba A V D mi yapsam? Dur bir A V D yapıp da şey yapayım. Heh. Şimdi oluyor. Yanlışlıkla oynadım lan. Allah! Ağaca çarpsaydım Enes Batur kaza olacaktı. Şimdi bunun motoru geliştirilmesi dört.
Şanzımanı son. Süper şarjda. Frenine gerek yok ama ben yine de profesyonel ayarlayayım. R V'de normal yarış lastiği diyelim. Yol, yol lastiği tak ya da dur. Yarış tamam. Şimdi Porsche'yi sür. Bunun arabaların sesi niyeyse sonradan geliyor. Allah Allah. Güzel kurtardım onu. Kolumu işte. Aa. En azından arabanın şöyle bir gerçekçiliği yok oyunun. Aha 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 aha. Kaç tane yumurtası? Dur diğer tünelde var mı acaba? Ama ben hiç tünelden geçmediğim için bilmiyorum. Daha yeni geçiyorum ben tünelden. Diğer tünelde, diğer tünelde yok. Buna yanlış yere gittim. Bakayım. Püh. Altı tane daha yumurtaya ihtiyacım var. Oo şey kaçmış. Bakayım. Renault Corsa. Meg R dokuz yüz. Meg R dokuz yüz. Ha dur. Ha dur lan, bendekileri şey yapıyormuş. Hı. Kaç? Ne? Oha, yükseltilmemiş hali iki yüz elli yedi basıyor. Yuh. Neyse şimdi diğer oyunumuza geçelim. Evet eminim. İkinci adım emin. A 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 bu a a a. Lan şu dizi kapağım cidden ki. Çok acıyor lan. Aha. Heh şu. Geçsene lan. Girdi.
Bir erkeğin normal hareketleridir bunlar. Çünkü yatakta yatıyorum. Niye? onuncu kupa sezonu vardı. Onu unutmuşum lan. Ulan polis bayiliğim seçeyim. Dur. Ha, önceki bayiliği yüzde yüz tamamla. Ulan şimdi polis mi olsam yoksa normal mi olsam? Polis olacağım ya. Hız, hırsızlar diye yakalayınca şey yapıyor. Hem beleş para kazanıyorum. Bu oyunda çok güzel driftlik bir araba var. Honda S iki bin. Şimdi arabalarımız burada. Kalite niye düşük lan? iki piksel anasını satayım. Neyse. Honda Civic bu. Aha. Ha hemen yakınında şey yapmış zaten. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Lan oyun kasıyor. Heh, tamam durdu. Bunda da Paskalya yumurta sahibi vardı ama o şimdi şey yaptı. Bitti. Ulan şurada kapı var. Niye camı kırdın durduk yere? Neyse bu, buradaki şey yerini biliyorum. Ezberimde. O kadar çok oynadım ki. Şaka yaptım, ölmedim.
Umarım o öksürük sesi sizin için çok fazla. Ay gözümden yaş geliyor ya. Ya neden böyle bir hastalığa sahibim ya ben? Bu oyunda şöyle bir özellik daha var. Geri ve ileri tuşlarına basınca böyle teker çeviriyor. Duman da çıkıyor. Falan yola geçince bildiğin araba gözükmedi. Araba hiç belli olmuyor ki. Çok az belli oluyor. Araba her şey simsiyah olsa hiç belli olmayacak araba olduğu. Şimdi şöyle yapmam lazım. Drift atmak için. El frenine basılı ileri tuşuna da. Lan dönsene. Dönmedi. Yok bu şey. Ha tamam. Dönüyor. Ee, böyle drift atması için böyle drift ya da zaten drift lastiği yok da yar, yarış lastiği falan ona gerek yok. Eğer onu da yaparsanız araba doğru düzgün şey yapıyor. Dur lan şu şuraya şey. altmış bir var. Niye? Ne yarışı? Drift'e katılırım kardeşim. Yok pismiş. Sezon. Ulan sezon sekizde ne güzel Supra vardı ya. Ama alamadım. Ulan dokuz yüzde şuradaki arabayı alacağım. Çok iyi lan. O arabayı uçan Mercedes eklemişler. Hala pistte bekliyor lan adam. Şimdi en hızlı arabayı alayım. Ee, nerede? Hı. Şu. Ha yok lan bu değil. Evet bu. Ha bu arada oyunda Toyota Supra da var. Şimdi sesi iyi dinle. Araba gövde seti de var. Teker dönmez olur mu?
Ulan şu uçan Mercedes oyunda da neyse. Bu arada orada Ferrari falan var de diyorsunuzdur. Ama orada Ferrari'lerin ikisi de yavaş. Birisi yüz seksen, birisi yüz seksen bir basıyor. Motorları da çok pahalı. İkisininki de ikinci motordu. Yani o kadar pahalı. İkisini de beleş aldım. Çünkü se-, e, farklı bir sezon vardı. İkinci sezonda böyle e, ge-, şu tankerlerin olduğu şey şeylerde, tanker değil de konteynerlerin olduğu yerde bir tane araba saklıydı. Aha, benzinci de sonunda var. Oradan beleş bir şekilde alabiliyoruz. İkisini. Önceden oynayanlar bilir. Allah. Ulan şu arabayı beyaz yapsam, hızlıca gidip ağaca çarpsam ne olur? Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Gidebilirsem de yakalayacağım. Çünkü mal gibi sürüyorum. Ben mal gibiyim biliyorum. Allah. Lan şu drift. Şu drift pistini niye buraya yapmışlar ki ya? Ama hemen en çok hızlanan şimdi sizin yanına gideyim. Evet, şimdi suçlunun yanına geldik. Hmm, burada ha, kapılardan geçeceğiz. Dur burada, ha dur dur şuradaydı. Yok lan. Dur lan, neredeydi? Ha dur şuradaydı. Ulan hemen solumdaki şey görmüyorum ya. Kardeşim benzinciyi niye soyuyorsunuz? Ama Esra benzinler de çok para ediyor. Benzin için gelmiş olabilir. Aynen. Gel lan buraya Şerro. İyi. Ulan kolay para kasıyorum lan. B M W S üç. Aa, B M W çılgınları buna bayılır. Ama maalesef ki oyunda şu anda satışta değil. yüz on bir bin dolar ama ben bunu şey yapmıştım. Önce de Mercedes bağımlıydım. Şimdi Supra bağımlısıyım. Göstereyim, yüz on bir bin dolar.
Oo, M K beş gelmiş. Dur yüz on bir bin. Aynen yüz on bir binlik yok. yüz on binlik ve yüz on iki buçuk binlik var. Hmm. Dur kırk yedi. Nasıl? Nasıl olabiliyor lan bu? Şu yetmiş dört, elli beş. Dur şu Audi'yi alayım. elli sekiz, yetmiş dört. Allah Allah. Robux'lar çok şey ya. Pahalı. Mercedes. Boşver. Porsche dokuz yüz doksan üç olmamış. Ana tablette şundan vardı lan. Buz yarışı vardı ama şimdi yok. O zaman kış ayına özeldi o. Oyunda Tesla da var ama öyle mi öyle bir Tesla ki. Dur. Heh. Bu Tesla değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ama bu. Full hali sizce kaç? Söyleyeyim. Tek viteste sadece üç yüz elli beş basıyor. Vites attırmıyor. Ulan keşke yedi yüz binim olsa ya. Arkadaşım da var. Niye? Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara lahmacun yazın. Neyse biz yirmi beşinci dakikada bitireceğim zaten. Anasını satayım zaten yirmi beşinci dakika hemen dolduruyor. Neyse. Allah. Ya şimdi motorla hızlı geçmiyor. Motorla tek teker kaldırınca hemen hızlı gider ya. Bunda dördüncü vitesi falan böyle her viteste mümkün değil. Ya abi tank ne kadar uzakmış bu. Sezonun yarışı. Araba müzesini geç. Ya abi bu motor niye ikide bir taklatıyor ya? Senin yapacağın oyuna sokayım ben.
Ulan ne güzel altı tekerli araba vardı. Kaldırmışlar ya. Abo üç dakikası var. Gel lan buraya hırşiş. Hırşiş. Demek kuyumcuyu soyarsın ha. Kadıoğlu muhtarına şikayet edeceğim seni. Ha, Kadıoğlu nerede lan? Ee, Kadıköy muhtarına. Aa, başıma çok pis ağrı girdi lan. Ah başım. Neyse başım ağrıya ağrıya oynayacağım artık. Ah. Acaba... Dur lan. <gasps> Ford Mustang G T. Ama boş ver. Ulan acaba altı tekerli araba hala var mıdır? Merak ediyorum ya. Hayır kardeşim. Şu arabayı nasıl beleşe satabiliyorsunuz ya? Dur. Ha, bende olduğu için yüz seksen bir gösteriyor. Ulan tablette şundan vardı ne güzel. üç yüz de basıyordu. Fulldü. O zaman bayağı şeyim vardı para. Kaldırmışlar altı tekerleği. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.